Komutanım, altı kişi ölmüş. İkisi firar, üç kişi yakaladık.
Er ya da geç hakikati öğreneceğim. O zaman geldiğinde dilerim seninle karşı karşıya gelmeyiz baba.
Tuzağa düşürdü bizi. Ben onu var ya, o kurduğu tuzakta boğacağım baba.
Güneş doğacak Gülnaz. Elbet doğacak. Kaybettiğimiz her şeyi geri alacağız.
Vicdanla ne oldu senin Celal Ağa?
Ömer'e söyleyin. Tam öğle vaktinde Yılanlı Vadi'de olsun.
Böylesi bir firavunun hakkından ancak bir Musa gelir.
Baba! Ben her şeyi öğrendim. Şimdi bunun hesabını vereceksin. Her şeyi aldın Celal Ağa ama beni kaybettin.
Ne acılar çektim biliyor musun sen?
Bu gücün içinde kalma. Ve ben baba bunu başına yıkacağım. Herkes duysun bilsin. Ben artık bu konağın bir ferdi değilim.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü T R T bir'de.